Millet enkazdaki mobilyaları yakıp ısınıyorlar.
Yapmayın ya.
Yüzlerce söylenenlerin hepsi palavra. Ben bunları siyaset için söylemiyorum. Aman ha, sakın kimse yanlış anlamasın. İçim yandığı için söylüyorum. Ve gerçekleri anlatmak istediğim, medyanın haline de güvenmediğim için bizzat kendim göreyim dedim.
Evet.
Arkadaşlarımla birlikte buradayız. Yanıma kameramanımı bile almadım.
Evet.
Fotoğrafçımı bile almadım.
Evet.
Cep telefonlarıyla çekiyor arkadaşlar. Aman görüntü hoş şey olmasın diye. Otobüsümüze doldurduk battaniyelerimizi, suyumuzu. Çıktık yol. 24 saattir burada anlatmaya çalışıyoruz. Bakın bir organizasyon eksikliği var. Şu anda Nurdağ'ın orada kilometrelerce yardım kuyruğu var. Tıkanmış. Tıkanmış yani. Her bir tarafta bir organizasyonsuzluk var. Ha, canla başla çalışan ekipler var mı? Var. Tabii ki onların hakkını teslim edeyim. Aman sakın onları hiç incitmek istemem. Ama yani bir tane çadır kurulmaz mı?